Vardı. Yaptık. Yeme içme yerinde yakışır bir yer yaptık. Sayın Bakanım özellikle de
Şu doğal şeyler için bakanım. Maden deniyor, bir şeyler diyor. Herkes bundan muzdarip. Şunu bir, bunun için herkes doğal, bunun için de siyasi partilerimizden olmayanlar da geldi, takip etmek istiyorlar. Bunu bir açığa kavuşturur musun? Teşekkür ederim.
Şimdi değerli arkadaşlar, hesap vermesi toplantısı. İnşallah 6 ayda bir özel idarenin de hesap vereceği toplantı yapacağız. Yani bizim kırsalımızda ne oluyor, şehrimizde ne oluyor? Toplantıları, bu formatları oturtmamız gerekiyor. Bu sizin soru sormamanız anlamında değil. Ama ben isterseniz önce belediye başkanı ile ilgili 3 ayda bir hesap verecek belediye başkanı size. Belediye ile ilgili tavsiyeniz varsa, eleştiriniz varsa bunları belediye başkanımıza sorun. Sonra bana yönelteceğiniz sorularınız varsa memnuniyetle.
Evet.
Efendim, eğer karşılıklı saygılı olursak her şeyi konuşabiliriz.
Mikrofonu alır mısınız? Mikrofonu.
Ben diyorum ki toplantı, arkadaşlar toplantı belediye başkanımızın icraatlarla ilgili toplantı. Bu soru sormanız anlamında değil. Benim ömrüm siyasette geçmiş. Bunlara çok kolay cevap olan bir insanım ben. Ama ben toplantıya saygı duymanızı istiyorum. Belediye başkanına sorun. Deyin ki belediye başkanımıza, bakın. Neyi alkışlıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Hanımefendi ne anlamadım. Ya şimdi benim size sonuna kadar saygım var, dinlemeye de açığım ama diyorum ki programı düzgün yönetelim, sorunuzu sorun, cevap vereyim. Konu belediye başkanımız size sunum yaptı. Dedi ki ben Arhavi'ye geldim, 4 aydır şunları yaptım. Siz de çıkın deyin ki şunları şunları yanlış başladınız, doğru başladınız. Önce belediye faslını bitirelim. Bana soracağınız varsa ben hazırım. Ya biz buraya bugün Benim burada bir söyleyeceğim var, o ayrı. Siz bakınız, eğer buradan bilgi almaya geldiyseniz ben hazırım. Sabote etmeye geldiyseniz hazır değilim. O zaman bekleyin. Belediye konuşun. Belediye konuşun buyurun. Arkasına ben buradayım, gitmiyorum ki.
Sayın Başkan, siz Arhavi Belediye Başkanısınız. Dolayısıyla Arhavi'de veya Arhavi'nin köylerinde veya bitişimizdeki bir ilçede burada yaşanan sorunlar ve halkın taleplerine sizin duyarsız kalacağınızı ben şahsen düşünmüyorum. Çünkü yaptığınız konuşmalardan anladığım kadarıyla yaşam alanlarından hayvanlara kadar çok değerli şeyler söylüyorsunuz. Bunlara hiç itirazım yok. Sayın Bakan da sanıyorum bizim sorularımıza da cevap verecektir, vatandaşların da verecektir ama bugüne kadar özellikle madenlerle ilgili ben bir gazeteci olarak bölgede birçok bölgeye giriyorum. Doğa haberleri konusunda özellikle duyarlıyım. Şimdi siz Arhavi Belediye Başkanı olarak bu yaptığınız çalışmalar içerisinde Arhavi halkının rahatsızlık duyduğu ve geçmişte yaşanan eylemleri de göz önüne aldığımız zaman siz Arhavi Belediye Başkanı olarak Sayın Bakan'dan önce bu yurttaşların da talep ve istekleri doğrultusunda veya karşısında sizin net bir düşünceniz var mı? Yoksa bakanı mı bekleyeceksiniz açıklamasını, ona göre mi konuşacaksınız? Var mı düşünceleriniz? Biz bir basın mensubu olarak bunu merak ediyoruz, size soruyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Değerli basın mensubu, öncelikle mikrofonu bırakma. Soracağım tekrar sorum olacak. Biz Arhavi ile ilgili yapılacak hiçbir şeyden kaçacak durumda değiliz. Öyle bir pozisyonumuz yok, öyle bir ahlakımız yok, öyle bir siyasi terbiyemiz yok. Ancak biz şu anda halkımıza belediye ile ilgili hesap veriyoruz. Hesap verilecek sorularımızı tamamlayalım, madenle ilgili kalkıp gitmeyeceğiz. Gereken açıklamasını yapacağız. Ama bu ne acele? Ayrıca şunu söyleyeyim. Burada madenle ilgili soru soracak kişiler ilk önce kendisinin serencesini açıklasın, öyle sorsun. Benim Arhavi halkından sorumluyum. Başkasından sorumlu değilim. Arhavi halkının... Siz bana demek istiyorsunuz ki İktidar Partisi bakanınız ne derse siz öyle konuşacak. Hayır. Ben Arhavi'de doğdum, Arhavi'de yaşadım, Arhavi'de ticaret yapıyorum ve Arhavi Belediye Başkanı. Ve buradan Rize'den Şavşat'a kadar Arhavi'de AK Parti olarak tek belediye. Dolayısıyla bu insanların güvenini ve bu insanların sorununu çözemeyecek kapasitede Olsak bu insanlar bizi desteklemezdi. O yüzden biz gereken açıklamamızı dün de yaptık, bugün de yapalım. Ancak buradan birileri gelip Arhavi dışında burayı provoke edecekse biz burada yokuz. Şimdi belediye ile ilgili konularımızı tamamlayalım. Gereken açıklamamı, şahsi düşüncelerimi ben de söyleyeceğim, bakanımız da söyleyecek.
Teşekkür ederiz. Evet değerli misafirlerimiz.
Üçüncü bir konu madenlerle ilgili. Dedim ki bakınız maden ve çevre duyarlılığı konusunda gayret eden arkadaşlara teşekkür ediyorum. Neden? Toplumsal duyarlılık açısından önemli. Ama rica ediyorum tahammüllü olmak durumundasınız. Tabela yazıp kaldırmak isyan bari değil, çözüme endeksli olmak gerekiyor. Dünyanın hiçbir yerinde doğalgaz çıkmasın, doğalgaz gelsin diyorum, bir yerden çıkıyor. Dünyanın hiçbir yerinde altın madeni olmasın, gümüş madeni olmasın, bakır olmasın, krom olmasın, sanayi olmasın, ticaret olmasın, hayat dursun, ne olacak o zaman? Peki olsun mu? Olsun. Ama benim hayatımı, yaşantımı ve sağlığımı ekolojik sistemi etkilemesin kardeşim. Öyle çıkaralım, öyle yapalım ki medeni dünya bunu nasıl yapıyorsa biz de öyle yapalım. Perşembe günü gelin konuşalım.
Resmi gazetede ihale niye yayınlanmıyor?
Olabilir ya. Adamlar ruhsatların hiçbir kıymet harbiyesi yok. Hiçbir kıymet harbiyesi yok.
Ama anladım ama resmi gazetede yayınlanıyor.
Alalım, dinleyelim arkadaşlar. Efendim bak.
İhaleye giriyor. Cengiz Holding alıyor ve
Bakınız bunlar şimdi bu şekilde medya hazır, çekim yapılıyor, kıyamet koptu.
yani
Öyle bir şey yok arkadaş.
yok.
Arhavi'de huzur var, barış var, dostluk var. Böyle bir şey yok.
Bir de maden de yok diyeyim yani ben. Ben sana demiyorum.
Kardeşim, bakınız. Ben
Bunun yanına maden de yok diyeyim bari.
ilinizin milletvekili olarak Perşembe günü madeni enine boylu konuşmaya geliyor.
Tamam, bekliyoruz sizi.
Gelin. Gelin de bakın <laughs> bak abla, hanımefendi, gelin de kavga için değil, ne olduğunu öğrenmek için gelin.
Amacımız kavga değil zaten.
Ama öyle ön yargı bu.
Bu çok yanlış. Siz bizi neden böyle itham ediyorsunuz?
Bu
Neden bizi itham ediyorsunuz?
Ya ben yukarıdan konuşuyorum sanki bir şey diyorum, aşağı iniyorsun ya.
sorular geleceğimizin sorunu. Torunlarımızın sorusu bu.
Sanki yukarıdan konuşuyoruz zannediyorsunuz.
Sizi alkışlayanlara şey yapıyorsunuz.
Yok yok.
Bizi itham ediyorsunuz. Ben size hoş geldiniz diyecektim.
Etmiyorum ablam. Tamam, hoş bulduk ablam.
Diyecektim ki bizim tahammülümüz kalmadı, derdimiz var diyecektim.
Ama anladım, ben bildiğim için.
Ama dinlemediniz ki beni.
Ya ben bildiğim için onu yaptım. Bildiğim için onu yaptım zaten.
Ama biz sanki burayı provoke etmeye gelmiş bir grup insanmış muamelesi yapıyorsunuz. Ben 54 yaşındayım.
Sayın Bakanım.
Keşke ben konuştuktan sonra onu yapsaydınız.
Arhavi'de doğdum.
Sayın Bakanım.
Beni dinlemeden siz...
Ama duymadık ki Sayın Vekilim. Arkaya hiç ses gelmiyor.
Arkadaşlar.
Soru cevaba geçildi sandık.
Yok.
Sayın Bakanım.
Yalnız bizim huzurumuz yok Arhavi'de.
Bugün
Bir aydır uyuyamıyoruz.
madeni konuşuyoruz.
Dayanmayın, dayanmayın.
Madeni
Ya yürümeyin. Buradaki sorularımız gelecek kuşaklar için.
Evet.
Şahsımızın adına bir şey istemiyoruz.
Aynen.
Bir madeni istemiyorsak torunlara, gelecek kuşaklara bir şeyler bırakmak için.
Doğamızda, doğamızda geleceklere.
Yoksa biz zaten ölmüşüz.
Madeni, bir dakika.
60 yaşını almışım. Ben bundan sonra 5 sene, 10 sene Fahrettin.
Adınız neydi? Fahrettin. Madeni istiyoruz da yerinde madeni istiyoruz.
Ama yerinde ama biz burası bizim, burası
Bura yerinde değil.
Tamam Fahrettin ya.
değil. Yeri burası değil. Eyvallah abi.
Sessiz.